Hazır mısınız?
Evet.
Birbirinizi itmek kalkmak yok ama birbirinize yakın da durmaya. Araya biraz mesafe koyun. Biraz mesafe. Açıl, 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 açıl. Evet, ben söylüyorum. Ben durduğum anda oturmak zorundasınız. Ayakta kalan oyundan çıkıyor. Evet. Başlıyoruz. Mini mini bir kuş donmuştu.
Ya ne?
Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye pırpır ederken canlandı. <laughs> Otursana Miniş. Miniş otur Miniş. <laughs> Hayri Nisa çıktın üzgünüm. <laughs> Kucağına oturdun çünkü sen Naz'ın.
Bir sandalye eksiliyor.
Evet, bir sandalye çıkıyor şimdi.
Evet.
Evet.
Herkes.
Evet. Miniş, Miniş boş bulduğun sandalyeye otur, tamam mı? Evet, hazır mısınız?
Bir dakika.
Evet.
Hayri Nisa sen dışarıdan alkışla eşlik edebilirsin, tamam mı? Şimdi hazır mısınız? Şarkıyı değiştiriyorum.
Hep aynı şarkıyı söyle.
Tamam, evet. İzzet abiniz bana buradan tüyo verdi. Evet. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak. <laughs> Sıla dışarıda kaldın. Alkış Sıla'ya. Sıla'ya alkış kızlar. Evet, şimdi
Anne, anne, anne. Anne, bunu biz 5 bölüm oynayabilir miyiz? 5 bölüm.
devam ederiz biz. Sen bir dakika izin ver şimdi. Kalanlarla bir devam edeyim ben. Evet, şimdi devam ediyoruz.
5 bölüm oynayacağız. 5 bölüm.
Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Evet, tamam.
Aa, şu an 3 kişiyiz.
Evet. Sessizlik istiyorum Sıla Mira. Hadi. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Devam. Çiftliğinde kim kaldı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada kim ayakta kaldı? Bir dakika, bir dakika şimdi. Bir dakika. <laughs> Bir dakika, burada anlaşılmıyor. <laughs> Burada bir daha yapacağız. Burada anlaşılmıyor.
Bacağım sıkışıyor. Bence Mira'dır.
Bir dakika şimdi, bir dakika anlaşılmadı. Şimdi sence Mira, öbürüne göre Naz olmadı.
Nazlı
Şimdi orası tekrar yapacağız.
Tekrar tekrar başladı.
Evet. Ali Baba'nın bir...
Tamam.
Eslem, Eslem iki sandalye. Yavaş yavaş yavaş.
Çekiyorum. Hayır.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Ben şarkıyı söylerken İzzet abiniz birden ağzımı kapatıyor.
Hayır, yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu an 3 kişiler mi?
Evet, 3 kişi kaldılar. Evet. <laughs> Eslem orada bir kafa karışıklığı yaşıyorsun ama <laughs> çözeceksin, tamam.
Biraz geriye gider misin?
Tamam, başlıyorum kızlar. Siz de alkış yapın oradan, tamam mı?
Korkuyorum.
Eşlik yapın. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım.
Aa, Miniş. Miniş'e bir kocaman alkış alalım ama. Miniş'cim <laughs> çıktın canım.
Belki oyun bitiyor inşallah.
Hadi bakalım.
Evet Miniş sen de geç oraya. Sen de oraya geç. Evet.
Arkadaşlar doğru.
Biraz daha böyle al da çiçeğe yakın olun, takılmayın. Evet tekrar başlıyoruz kızlar. Mini mini bir kuş Bir dakika olmadı. Olmadı. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeri. <laughs> Evet Naz birinci oldu. Naz'ı alkışlıyoruz. Bravo Naz. Evet.
Şimdi dön bakalım hangi nereye otur.
Evet şimdi Naz'da sıra. Naz tek kaldın. Gel bakalım devam. <laughs> Naz ortaya geç hadi bakalım. Siz çekilin kızlar. Naz şimdi tek kaldı. Evet.
Şimdi el ele tutuşup Naz'ın etrafında dönelim.
Evet Naz şimdi evet Naz'ı ortanıza alın. El ele tutuşup.